İlk olarak Mayıs ayında Savaş Başkanımla beraber göreve geldik hep birlikte yönetici arkadaşlarla. Zor bir süreçti. Bayağı bir finansal sıkıntımız vardı. Ona göre bir bütçemizi belirledik. Sıkıntılarımızı gözden geçirdik. Sonra hedef koyarak hedef doğrultusunda ilerlemeye başladık. İşte tesislerimizi yaptık. Gidecek arkadaşlarımızı gönderdik. Yaklaşık 15 tane yakın arkadaşımızı gönderdik. Bunların paralarını ödedik. 13 tane 14 tane civarında da transfer yaptık. Koyduğumuz hedeflere yakın bir yerdeyiz. Bir puan aşağı bir puan yukarı. Yani ortalama hedeflerimiz tuttu. Şimdi hedefimiz doğrultusunda devam ediyoruz. Transferlerimizi yaptık. Kampımıza yetiştirdik. Gayet iyi gittiğimizi düşünüyorum. Takımın havası çok iyi. Kampımız da iyi geçiyor. Yarın kampımız bitecek. Daha sonra bir izin verip Bolu'da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum herkese. Yalnız Bolu için, Bolu adına yardımcı olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Biraz büyük esnaflara, büyük ticaret iş adamlarına yardımına ihtiyacımız var. Siyasi olarak da yardıma ihtiyacımız var. Çünkü bir belirlediğimiz hedeflere ulaşmak için ciddi paralar söz konusu. Yani bu mali yapıya biraz daha yardımcı olurlarsa kesinlikle daha iyi yollara çıkacağız. İnşallah Boluspor'umuzu Süper Lig'e çıkartacağız. Hedefimiz doğrultusunda devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.